niye açmadı da yani 24 saatinde benim yavrum dağın başında kaldım.
Yavrulardı.
Doğru mu?
Yavraldı. <laughs> Doğrudur.
Ödeme yapmadım ama size düşmedi. Ödemeyi yaptım. Öbürü müşteri hizmetleri dedi ki ne o? 24 saat, ay 24'üne kadar telefonunuz dedi. Açılacak dedi. Ödemediğiniz taksitle telefonunuz geri kapanacak dedi. Bir de beni dinleyin hanımefendi, ben sizi çok dinliyorum da yani. Bak ne diyorum bak, 24'üne kadar dedi telefonunuz açılacak dedi. Yalnız ödeme yapmadığınız sürece dedi telefonunuz faturası geri kapanacak dedi.
Kardeş.
Ama ben ödeme yaptıktan sonra benim 24'üne kadar telefonum açtı. Peki ödeme de yapılmıyor, size düşmüyor da ekranda. Niye o zamana şey etmiyorsunuz? Açmadınız beni.
Peki Eskişehir Bağlarında baz istasyonu çekmiyor peki.
Ha şunu da, hatta bak şunu da söyleyeyim ben size. Sen sizinle konuşurken ödemeyi yaptım. Cebime 200 lira param var.
<laughs>
144 milyon 500 lira yatırdım. Adam bana sizinle müşteri hizmetten konuşurken tamam mı? Ellerim donmuş ölüyor, bir bayiye vardım yatırdım. Cebime 40 liraya soktu. 40 lira da düştü. 200 liraya patladı bu da şey.
40 milyonum kayboldu, ne olacak?
40 milyon 200 milyon liraya patladı ama.
<laughs>
He. Anlıyorum ama bak anlamadım. Yanımda arkadaşlarım da var da bak böyle diyorum ki içerim yandı diyorum. Yanlış anlamayın yani.
40 milyonumu kim verecek peki?
Hanımefendi 200 liraya da patladı. Bak ben dedim ne biliyor musun? Benim 24 saatinde ben bu telefonumu 24 milyon lira bu telefonumu ben kimse dağın başına kaldım.
40 milyonumu kim verecek peki? 11.
24 saatinde telefonumu açmadılar.
<laughs>
Davacıyım dedim bak. Şu anda dinleniyor doğru mu Vodafone'da? Ama yalnız ikinciye dedim ki ne bir yere arayacağım size davacıyım dedim. 24 saatine bu telefonu açtıracağım dedim.
Açıldı.
24 saatine gene açmadılar. Öbürü de açmadı. Peki dedim. Ama aradan 1-2 saat sonra vardım bir bayiye, borcumu yatırdım.
Peki 40 milyonum ne olacak?
Öbürü de bana ne dedi biliyor musun?
40 milyonum ne olacak peki?
Beyefendi ay 24'üne kadar telefonunuzu açıyoruz. Ödeme yapmadığınız sürece telefonun kısıtlanacak. Ulan arkadaş ödemeye açmadılar.
Peki 40 milyonumu kim verecek peki?
Hanımefendi kusura bakmayın, isminizi alayım ben sizin. İsminizi alayım hanımefendi, kusura bakmayın. Baştan bir arkadaş bağladı. Ney?
Bahar.
Bahar. Bahar.
Hanım.
Bahar Hanım yalnız yine şunu diyeyim, ben davacıyım.
40 milyonumu kim verecek?
Bak şu anda benim telefon şey altında, kayıt altında, doğru mu?
40 milyonumu kim verecek?
Vodafone'dan ben davacıyım.
40 milyonumu kim verecek peki?
Ha, ben de sana söyleyeyim. Ha bunu açmadım, benim 40 milyon da düştü gitti. Ben bunu nereden alacağım?
<laughs>
Tamam hanımefendi, kusura bakmayın. Hayırlı akşamlar diyor. Tamam mı? Kapatın hanımefendi. Kapatın.
Yoksa Özlem'i iste lan, Özlem'i.
Yok.